Evet sevgili izleyenler, şu anda Ali, ALİÖZÜ köyüne yaklaştık. Ee, itfaiye ekipleri müdahale ediyor. Şu anda dolu e, itfaiye aracı da şu anda yangın yerine ulaştı. Ee, köy simsiyah duman içinde kalmış durumda. İnşallah köye sıçramadan kontrol altına alınır. Biz de gelişmeleri takip edeceğiz bu şekilde. Aa, çok büyük. Çok büyük sevgili izleyenler.
Köyde anız yangını oldu. Yangının çıkış sebebi balya makinesinden. Köyümüzde herhangi bir can kaybı yok. Ondan sonra maddi zarar var. Bir on tane arımız yandı. Birkaç tane balyamız yandı. Yangın kontrol altına alınmıştır. Köylülerimizle, itfaiyeden, atkaracalardan, saçaktan, afattan gelen o jandarma, belediye başkanlarımız, belediyeler hep yardımcı oldular. Şu an durum yok.